Sözleri var. Şöyle diyor, insanların sizlere ihtiyacı düşerse bunları üzerinize yağan Allah'ın nimetleri bilin. Öyle kabullenin. Bu nimetlerden kaçacak olursanız onlar sizin için azaba dönüşür diyor. Eli açık cömert davranan büyür, cimrilik eden küçülür buyuruyor. Bir kimse bu alemde peşin olarak din kardeşine iyi yollu bir iş görürse, yarın Yüce Rabbin huzuruna vardığı zaman onun fazlasıyla bulur. Bir gün Kabe-i Muazzama'da Hacer-i Esved'in köşesinde durdu, şöyle dedi. Allah'ım bana nimet verdin, beni şükreden bulamadın. Bir muhasebe yapıyor. Beni belaya uğratıp denedin ama dayanıklı sabırlı bulamadın. Ancak sen şükrün terk edilmesi nedeniyle nimetlerini çekip almadın. Sabrın bırakılması nedeniyle de azabı zorluğu sürdürmedin. Allah'ım pek keremli zattan ancak kerem beklenir. Sen çok keremlisin, ikram sahibisin. Senden de ancak ikram beklenir. Ne güzel Allah'la bir alışveriş, muhabbet.